Türkiye'de Trump'ın kaybetmesine üzülen çok insan var. Bunun farkındayım. Üzülsünler. Ee, kayıp eğer kayıp kesinleşirse onların üzüntüsü de kesinleşecek. Bir umut herhalde mahkemelere vesairelere umut bağlamış durumdalar. Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayıp e, Trump'ı destekleyen, onun için çalışan, ona oy veren ee, onun için kendilerini siper eden Türkler de var. Bunu da biliyoruz. Bir transatlantik yayınında Ömer Taşpınar bunu çok iyi izah etmişti. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nde yerleşik olan Türklerin önemli bir kısmı orta ve üst orta sınıftan insanlar ve Trump onlara daha cazip geliyor ekonomik konularda özellikle diye söylemişti. Yani olay büyük ölçüde sınıfsal demişti. Transatlantik demişken bu arada kazanan çok kişi var ama en azından kendi şahsımızda ki bir sonraki transatlantik yayınında Ömer ve Gönül'e de bunu söyleyeceğim. Ee, onlar da kazandı. Ee, çok e, riskli bir şeydi söyledikleri ama Türkiye'de ilk kez e, bu postayla oyun önemini anlatan Trump'ın kabul etmeyeceğini, bunu engellemeye çalışacağını anlatan ve Trump'ın birçok eyaleti kaybetme olduğu e, arkadaşlarım arkadaşlarımla kazandılar ve kendilerine buradan da bir kez e, teşekkür etmek istiyorum. Tabii ki seçim daha noktalanmadı e, ama e, gidişat öyle gözüküyor. Sabah kalktığımızda yine bir eyaletin Biden'a geçmiş olduğunu görüyoruz. Örneğin en son baktığımdaki Pensilvanya farkının bu sabah kalktığımda ne kadar kapanmış olduğunu gördüm. Georgia'da kesa öyle e, dolayısıyla e, gün içerisinde onların da Biden tarafından alınmış olduğunu görebiliriz. E, bu e, çok e, meşhur tabirle Trump için çember daralıyor ve dünyanın dört bir tarafında Trumpçı olan ve bundan bayağı bir ekmek yiyenler de e, dolayısıyla onunla beraber kayba, kaybetmeye mahkum gözüküyorlar. Yine de... E, tedbir elden bırakmayalım ne olur ne olmaz diyelim e, tüm dünyaya hayırlı olsun